Osmanlı Hanedanı'nın çok hayda, hayran olduğum için Osmanlı Hanedanı'nı kuracağım. Bana dersiniz ki Selçuklu'yu kurun, burada Selçuklu'yu kurabilirim. Buradan daha önceye gidebilirim, Hunları kurabilirim, Uygurları kurabilirim. Bakın beni iyi izleyin şimdi. Buradan B M grubu seçtik, tamam mı? Buradan Call of the Emperor bilmem ne falan filan yapıp duruyor. Bu Fatih Matih Cartçut diyor var. Buradaki haritaları görüyorsunuz değil mi? Şimdi bak, bu bir sürü harita var. Şu haritayı görüyor musunuz? Bu harita o zamanların tarihinin haritası. Aynen öyle. bin yüz yetmiş sekizin tarihi. Yani Osmanlı İmparatorluğu kurulmadan önceki tarih. Tam ooo cinsel yönetimin dahi seçiyoruz ama ben tövbelerim olsun ya, biz Osmanlıyız kardeşim. Benim canım sıkma bak, saçma sapan konuşma. Karakterin ilk adı Osman Bey. Osman. Hatta Osman'ı düzgün yazalım da. Kral Osman. Ne kralı kardeşim? Sultanlığı Rum. Hanedanlığı olsun. Söz. Ee, bir söz. Arkadaşlar ben bu sözü boş bırakacağım. Siz yorumlara bu sözü yazıverin yani, tamam mı? Bu yorumlara bu sözü yazın, ben de buraya ekleyeyim. Osmanlı'yla ilgili sözlerinizi yazın. Hadi bakalım. Bu tamamlandı. Karakteri tamamla. Yarattığınız karakteri tamamlayın. Yaratmayı bitirdiğinizde artık bu değişikliği geri alamazsınız. Oynamak istemiyorsunuz. Ya kesinlikle benim ya. Bak Osmanlı'yı kurduk. Selam millet, ne habersiniz? Sağ olun, ben deyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte Crusader Kings üçe başlayacağız. Bu oyun çok büyük bir strateji gerektiren bir oyun. Bak artık ya böyle, böyle bir oyun yok ya. Ben böyle bir şey görmedim bak. Total War biliyorsunuzdur inşallah. Total War Attila var böyle. İleride zamanlarda onu da oynayacağız. Takipte kalın. Orada Moğollarla falan savaşacağız. Böyle e, biz şey olacağız. Hunlar olacağız. Böyle e, ülkeyi alacağız falan. Onu geç. Onu sonra edeceğiz. İlerleyen zaman edeceğiz. Onu takipte kalın. Bu başka bir oyun. Bu nasıl biliyor musunuz? Bu Age of gibi. Age of falan Total War'ın karışımı gibi bir oyun. Şimdi bak size oyunu tanıtacağım tek tek. Tek tek oyunu anlatacağım. Sonra bu oyuna başlayacağız artık. Yeni oyun diyorum, tamam mı? Şimdi biz, biz buradan krallık kuracağız. Krallık edeceğiz. Burada tarihler var. sekiz yüz altmış yedi tarihleri var. bin altmış altı tarihleri var. Ve bin yüz yetmiş sekiz tarihleri var. Şimdi arkadaşlar ben kendim Osmanlı Hanedanı'nın çok hayda, hayran olduğum için Osmanlı Hanedanı'nı kuracağım. Bana dersiniz ki Selçuklu'yu kurun, burada Selçuklu'yu kurabilirim. Buradan daha önceye gidebilirim. Hunları kurabilirim. Uygurları kurabilirim. Yani eski Türk kabilelerini kurabilirim. Buradan bunları seçebiliyorum. Fakat ben şöyle bir strateji uygulayacağım. Şöyle bir şey yapabiliyoruz bu oyunda. Bu oyunun en sevdiğim yanı ve en sevdiğim özelliklerinden birisi kendi hükümdarımızı kendimiz belirleyeceğiz. Yani nasıl biliyor musunuz? Bakın beni iyi izleyin şimdi. Buradan B M grubu seçtik, tamam mı? Buradan Call of the Emperor bilmem ne falan filan yapıp duruyor. Bu Fatih Matih Cartçut diyor var. Buradaki haritaları görüyorsunuz değil mi? Bildiğin şu an Orta Doğu'yu görüyorsunuz. Buradan tahtları seçebilirsiniz. Ee, Eyyubi'yi seçebilirsiniz. Selahattin Eyyubi'yi seçebilirsiniz. Bu Müslümanlığı anlatan bir şey falan fistik böyle gider bak. Buradan seçebilirsiniz ama ben seçmeyeceğim. Burada diyeceğim ki haritalar ve hükümdarları kendim seçtim. Yani hükümdarı ben kendim seçtim. Kendim belirleyeceğim. Şimdi bir haritamız bir bakalım önce. Bir açılsın bakayım öyle bir. Hadi oğlum, hadi oğlum, güzel oyun ha. Bak vallahi çok güzel oyun ha. Ben bayıldım ha.
Şimdi bak bu bir sürü harita var. Şu haritayı görüyor musunuz? Bu harita o zamanların tarihinin haritası. Aynen öyle. bin yüz yetmiş sekizin tarihi. Yani Osmanlı İmparatorluğu kurulmadan önceki tarih. Tam önceki tarih. Ihım bak. Bu durumda var. Yani ikinci Kılıç Arslan'ın yani son son dönem şeyi gelinceye kadar ki Sencer'den sonraki adam. O işte o öndeki adam. Ya o arada bir şey işte yani. Hin yanlış olmasın, tarih tam hatırlayamayacağım biliyor musunuz? Kafam şu an oyunu odaklandığı için. Şimdi buradan rastgele bir karakter diyebilirim ama fakat lakin bilakis bu nasıl bir cümle oldu ya? Böyle cümle olmaz. Şimdi buradan karakter seçebiliyoruz. Biz biz imparatoruyuz. Biz nereye kurulduk? Burada bak Patakanya, Batı Galatya, Edirne. Galatyalılar Frigya'da kurulduk. Bak biz Frigya'da kurulduk. Doğru mu? Doğru. Bak şimdi bağımsız bir ülke. Burası da bağımsız bir ülke. Biz şu anda bu bu şey Selçukluların himayesini büyüyeceğiz. Fakat biz kendi hükümdarımızı kendimiz belirleyeceğiz. Yani bakın buradan karakterimizi seçebiliyoruz. Önce karakterimiz erkek olacak. Biz şimdi benim kendi şahsim olarak ben Osmanlı İmparatorluğu'na hayran olan bir insan olarak da Osmanlı İmparatorluğu'nu oyunu canlandıralım. Baştan kuralım ve dünyanın tümünü alalım. Tüm dünyayı alalım. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi buradan cinsel yönetim. Ne cinsel yönetimi lan? Hiyerarşi. Oo, cinsel yönetimin dahi seçiyoruz ama ben tövbelerim olsun ya, biz Osmanlıyız kardeşim. Benim canım sıkma bak, saçma sapan konuşma. İslam tabi gidik. Maturidilik mi? Mezhep olarak niye Maturidilik kardeşim? Halife El Mustafa Bey Sultanlığı Abbas Halifeliği. İsmini okumaya batırın ki. Yasacılık, fetva ve uyumsal. Dur bakayım. Mezhebi seç. Değiştirebiliyor muyuz mezhebi? Budizm, Müslümanlık, Musevilik, Munduizm, Pakmanizm, Sibiryacılık, Tanizm, Mendalizm. Bak buradan o kadar çeşitlilik var ki. Anlatamam yani size. Hani bunların hepsi tek tek seçebiliriz de Müslümanlık nerede lan? Musevilik, Munduizm, Kuzey Afrika mı? Budizm mi? Slavcılık ne lan? Arkadaşım İslam nerede? Ha? Bu arada bu arada yanlış bakvatırız. Bak Eşarilik, Müvelilik, Maturidilik, Muavedilik, ooo, Kur'ancılık, İsmaillik, Nazirilik, Zeytlik, on ikilik falan filan, Nusayrilik, Alevilik olabilir, Dürzilik, İbadilik, Erzraki, Necdadilik, Hafızlık. Şimdi bir şey yok aslında muhtemelen. Niye Osmanlı'nın şeyi yok ki? Boyun eğmeye inan, boyun eğmeyen inanç, çaba ve boyun eğmeye takiye. Bunu ne şey olarak düşünebilirsiniz aslında. Oyun kendini göre uyarlamış bu olayları, tamam mı? Normalde burada şey olması lazım yani. Bir sürü şey olması lazım. Şimdi giymeyeyim bu konuları da. Yani bunlar yok mesela o da. Aynen. Bu Yeniçerilerin falan mezhepleri falan vardı ya, onlar yok. Tabii. Ben neyi seçeceğim biliyor musunuz? Bu da hafizelik seçeceğim. Hafizelik lideri ne veriyor bana? Şevk mi? Halife Doğut kim ya? Maturidiliği seçelim madem ya. Biz burada uyumsalız, yasacılığız ve fetva veriyoruz. Doğru mu? Doğru.
Tamam ya, Maturidilik seçim. Çünkü bu Müslüman. Düzenli Müslüman mezhebi. İslam Allah'ın sözlerinin Aleyhisselatü Vesselam vahiy olarak göndermesinden sonra tamam tamam. Bu olsun. Türkmeniz. Rastgele Türkmen adı mı? Maturidilik. Rastgele Maturidi adı. Şimdi ilk adı. Karakterin ilk adı. Osman Bey. Osman. Hatta Osman'ı düzgün yazalım da. Kral Osman. Ne kralı kardeşim? Sultanlığı Rum. Hayır değil. Bir dakika dur. Sultanlığını da ayarlayacağız. Kültür Türkiye. Kılıç soru dur. Kültür seç diyor. Neymiş benim kültürüm? At beyleri, yetenekli avcılar, yönetim erki, kılıç zoru. Biz kılıç zorundan hiçbir şey yapmayız kardeş. Benim öyle bir şeyim olamaz. Türkiye'de Oğuz. Kesinlikle Oğuz'uz kardeşim. Biz Oğuz soyundan geliyoruz. Savaşçı kültürü, at beyleri, paralı askerler, yönetimin erki. Kesinlikle biz Oğuz soyundan geliyoruz. Görünüşü renk rastgeleleştirme. Yok, gerek yok. Kral Osman. Ya şu krallığı kurtaramadım bir türlü. Ne sultanlığı Rum'muş. Değil kardeşim. Ünvanını özelleştir. At, Rum. Adlandırma, Rumi. Sıfatı Rumi. Hayır, Osmanlı. Rum. Ee, Türk. Türkmen olacak. Türkmen. Türkmen olacak. Sıfatı. Ee, Türkmen olur. Türkmen diyeceğiz de yine aynı şekilde. Kısa at. Türkmen. Türk. Türk diyeceksin ya, bu kadar basit. Türküz kardeşim. Hükümler yaratma. Sıfırdan başla. Düzenleştirmiş arama. Şimdi tasarımı değiştireceğiz ya. Ben tasarım beğenmedim. Bizim kendi Osmanlı tasarımımız olsun. Osmanlı hilali var ya. O hilal nerede o hilal? Hilalimiz nerede hilalimiz? Bunlara benziyor batıraçık. Ama hilal yok mu orada? Hayvanlar, çemberler, ağaçlar, inançlar, figürler, desenler, kabile yazmalar. Ee, bu hepsi galiba değil mi? Soyut diyor. Hayır, hayvanlar desem hayvan değil ya. Çemberler desem, inançlar desem aynen öyle. İslam İslam inancına göre. Nerede bizim üç hilalimiz? Yok değil mi orada? Üç hilal yoksa tek hilal yapacağız. Şu yapsın ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi bayrağı yok mu? Aynen öyle. Milletimizin bayrağı bu. Birinci renk. İçi kırmızı, dışı beyaz mı olsun? Dışı beyaz, içi kırmızı mı olsun? Dışı kırmızı olsun ya. Semboller dedik. Tamam. Bunu seçtik zaten oğlum. Renk paleti ne lan? Tamam, kırmızı işte. <clears throat> Şimdi bu ne? Birinci renk. Ha, içerideki renkten mi bahsediyor? Şunu mu bahsediyor acaba? Dur bakayım. Hayır hayır hayır. Sembolleri dedik ya. Arka planı değiştireceğiz şuradan. Arka plan kırmızı olsun. İçerisi beyaz olsun. Yok. Arka plan beyaz olsun. Kırmızı üzerine ay yıldız. Beyaz üzerine kırmızı ay yıldız. Tamam. Güzel. Okey, burada seçtiğimize göre Türk'ü seçtik. Güzel.
Tamam, geri. Mevcut tasarım düzenledik. Rastgele kopyala, değiş, değiş, diske kaydet diyelim. Kaydettik. Ünvan özelleştirmeyi tamamla. Ünvan özelleştirmeyi tamamladık. Güzel. Sultanlığı Türk. Sultanlığı Türk ne lan? Hanedan. Hanedanlığı özelleştirelim. Bijikam ne hala? Ya, Bijikam ne ya? Osmanlı Hanedanlığı. Osmanlı. Osman. Osmanlı. Osmanlı Hanedanlığı olsun. Söz. Ee, bir söz. Arkadaşlar ben bu sözü boş bırakacağım. Siz yorumlara bu sözü yazıverin beni, tamam mı? Bu yorumlara bu sözü yazın, ben de buraya ekleyeyim. Osmanlı'yla ilgili sözlerinizi yazın. Hadi bakalım. Mevcut tasarım düzenle. Bu tasarım düzenleyelim. Sembolümüz her zaman aynı, için aynı sembolü kullanacağım. Birinci rengimiz kırmızı. Tamam mı? Arka planımız da beyaz olacak. Bu. Her zaman için bu olacak. Hanedan özelleştirme tamamla. Bu hükümdar yaratıyorsun ya. Geri gel bakayım. Şimdi bu ne biliyor musunuz aslında? Ee, bir dakika dur. Hanedanımız bu. Ülkemiz bu. Aynen öyle. Tamam. Şimdi bunun ünvanını değiştireceğiz. Sultan Multan ne vardı? Bunu biz Sultan Multan yaptık biz onu ama. Sultan, Sultanlığı Türk. Sultanlığı Türk. O ilk adı Osman. Tamam, bunu seçtik. Kişisel puanlar, eğitimi, komplocu falan, kişilik, özellik ekleyeceğiz falan. Bunları ekleyeceğiz. Yaşımız genç olsun ya. Daha yirmi yaşında olalım. Tabii yirmi yaşında olalım. Evli değiliz. Oğul moğol yok, kızımız yok. Biz kendimiz alacağız her şeye. Görünüşü değiştirelim biraz. Osmanlı biraz benzesin ya. Şimdi Akdenizli değiliz. Kuzeyli, Batı, Orta Avrupalı. Değil. Slav. Akdeniz olsun biraz. Oo, bu benzedi lan biraz. Daha fazla kişileştir diyelim. Saç tarzı. Saç tarzı kel değil. Uzun saçlı olacak bu. Uzun. Akan. Aynen öyle. Kara Osman'ı yapacağız. Kara Osman'ı. Bu adam ne edeceğiz? Sakal. Biz böyle sakal sevmeyiz kardeşim. Güzel kirli sakal olacak böyle. Kısa sakal. Bakayım. Keçi sakal. Keçi sakal, meçi sakal biz bilmeyiz öyle şeylere. Tam sakal, sakalsız. Sakalsız da çok bir şey olmuyor. Kısa sakal iyi ya. İyi bu. Tamam, güzel. Bu olan neyimiz var? Göğüs büyüklüğü. Geniş omuzlu olur Türkler. Türk dediğiniz zaman geniş omuz olur. Böyle biraz arttırabiliyor musun şunu ya? Tamam, çok da arttırmaya gerek yok. Ten rengi. Ten rengi de iyi. Vücut yağı. Orta yağ. Böyle şey olmasın yani. Salmasın kendine. Boyun genişliği falan filan. Bunlara gerek var mı bilmiyorum. Kulak açısı, mulak açısı, alan malan ne var. Bunlara gerek yok ya. Bunlar ne yapacağız biz? Tam göz rengi de güzel. Benim göz rengim yeşil. Bu yeşil olsun.
O da biraz etkim olsun. Bu ne? Alt dudak mudak. Dudak mudak giymiyor oğlum. Tamamladık. Heh. Tam bir Kara Osman olacak bu. Şimdi Oğuz. Rastgele Maturidi adı. Hayır. Türkiye olduk. Tamam mı? Türk Türk mirasını şey yapacağız. Ondan sonracıma böyle geldik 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 geldik, görünüş değiştir dedik. Kaydet demeden önce şu Sultanlığı Türk, Sultanlığı Osman, Hanedan Osmanlı. Şu Sultan dedik ya. İlk at boşluk ile bitiyor. İlk at boşluk ile bitiyor mu? Ha, buraya boşluk mu koyduk yanlışlıkla? Tamam. Şimdi buradan kişilik ekleyelim biraz. Şehvetli, iffetli, obur, ihtiyatlı, açgözlü, cömert. Şimdi cömertiz biz. Normalde şeyiz. Ha, kibirli asla olmayız. Alçak gönüllü, öfkeli, çalışkan. Kesinlikle çalışkanızdır. Cesur. Osman Bey. Dindar, paranoyak. Kolay güvenen. Hayır, asla. Şey, e, her zaman için temkinli olacak. Affedici, kindar, e, kararsız, inatçı, sadist, duygusuz. Bu ne oğlum, nasıl bir şey lan bunlar? Şeveli, iffetli, obur. Nerede lan bu? Bunu mu batırın? Sakin, sabırlı. Sabırlı. Kesinlikle sabırlı. Düzenbaz, dürüst. Asla yalan söylemez. Cana yakın. Hırslı. Hırslı, kesinlikle hırslı. Dindar. Tabi dindar olmasa zaten Müslüman şey olur mu? Yayılır mı bu kadar? Kolay güvenen, şefkatli, duygusuz, sadist, inatçı, kararsız. Kindar ne ya? Affedici. Affedici ya, bağışlayıcıyızdır. Tamam kardeşim. Diğer özellikleri ne? Avcı, diplomat, aile reisi, görkemli. Tabi görkemli. Mimar. Ben mimarım ama bu adam değil. İdareci, evet. İdareci olduğu söylenebilir. İşkenceci değil. Hayır. Sağlam vücut, bilgin. Teolog, teolog mualoga girmeyiz. Acemi şey. Kaba maba bunlar şey aslında düşürülebilen şey. Bahçıvan, şifacı, acemi hakem değil. Nerede abi? Müsrif değil. Kendini kırbaçlayan mı? Oha, ne devatsın oğlum sen, kırbaçlayan mırbaçlayan psikopat birisi herhalde. Atletik tabii ki de ya. İçki, içini döken, günlük yazan. Hüzünlü değil, içini döken değil, değil. Öyle bir şeylisi yok. Ha, bunlar eksili artılı var. He. Kut, kut hastalığı var mı burada? Gut. Bak kutu ekleyelim. Neden biliyor musun? Daha gerçekçi olsun böyle. Allah rahmet eylesin. Gut hastalığından vefat etti padişahımız. Hacı. Hacı değiliz. Gitmiyor. Seyit. Din savaşçısı. Evet, din savaşçısı. Aynen öyle. Cinnetkar ne oğlum ya? Bunlar ne ya? Oğlum buna her şey var lan. Tövbelerim olsun ya Rabbi. Ben başını baktım ama bu hiç bakmadım ama. Maceracı kesinlikle. Sapkınlık lideri mi? Tövbelerim olsun ya Rabbi. Köylü lideri. Tabii ki de yani. Kesinlikle yani köylü lideri. Sadıktır. Asla.
Ee, Akıncı. Ay yavrum evet. Akıncıların kralı. Zorluk arazi uzmanı, düzenleyici, kış askeri mi? Dövüşçü. Ben. Ee, yok, bunlara gerek yok. Başarımlar kapalı mı? Ha, bunları özellikle seçiyorsun ya. Tamam dedik. dört yüzden fazlasını kullanamazsınız. Iron Man başarımlar alabilirsiniz demiş. Oha! Yuh! Başarım sınırı dört yüz. Oğlum çok seçmişiz lan. Le oğlum ben ne bulduysam seçmişim kardeş. Şimdi hırslı mırslı bak. Önce bak. Çalışkan mı çalışkan? Cesur mu cesur? Sabırlı mı? Sabırsız olsun hadi. Affedici olabilir mi? Diğer şu özelliklerini biraz şey yapalım ya. Avcı mı avcı? Görkemli mi görkemli? Diplomat değil bir kere. İdareci. Sağlam vücut. Bu ne gerek varmış? Sağda gerek yok. Şu köylü lideri kabul. Bilgin değil. Maceracı evet. Atletik dursun. Atletik zaten atletik. Good. Din savaşçısı. Kesinlikle bu var. Akıncı. Zaten bunlar yüz yüz veriyor ya. Bu yüz verip duruyor. Bu da şey, şu yüz veriyor. Akıncıyız çünkü. Görkemliyiz, heybetliyiz, cesur, affedici. Ee, eğitim ne lan? Amatör komplocu mu? Hayır lan. Amatör komplocu ne kardeşim? Hayır hayır, gölge ustası değil. Karışıkçı, hayır, sinsi kulakçı değil. Saf tavizci değil. Asla öyle bir şey olamaz. Rehbersiz savaşçı. Tertipli yazman. Hayır değil. Hoşgörülü savurgan değil. Tutumlu katip. Bilgili alif, filozof falan filan. Yüce Savaş Beyi. Bak buradan puanları ben kendim arttırmam gerekiyor. Böyle arttıramam yani. Buradan şey diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Saf tavizci, vasat pazarlıkçı, karizmatik müzakereci, usta diplomat, hoşgörülü savurgan, tutumlu katip, rehbersiz savaşçı, kuvvetli asker. Kuvvetli asker diyelim bari ya. Aynen, kuvvetli bir asker olsun. Şimdi şuradan şeyi kısacağız ya. Dindar, kesinlikle. Hırslı, evet. Dürüst, affedici, cesur, çalışkan. Burası tamam ama burayı biraz azaltmam gerekiyor ya. Avcı da. Ee, bunları ben bir kendim, kendim sağlayayım ben bunları ya. Bu akıncı kalsın. Yağma hızı yüzde yüz. Düşman kontluğunu yıpranma. Ya bu daha iyi de köylü lideri ve maceracı. Ya maceracıyı kapat. Gut hastalığı kesinlikle olacak. Şimdi ee, buradan Din savaş. Ulan artış neyi seçeceğim şaşırdım lan. dört yüz olacak. Avcılığımız var. Din savaşçısı evet olacak. Görkemli mi? Görkemli. Köylü lideri Gut. Şu atletiği kaldırabiliriz.
Ee, diplomasi becerilerini arttırabiliyorsun buradan. beş yüz yetmiş dokuz diyor. beş yüz yetmiş dokuz. Bir şey daha kapatırsam olacak. Şimdi dürüstüz zaten, sıkıntı yok. Hırslı. Şimdi askeriye artı bir, idareye artı bir, entrikaya artı bir falan filan veriyor. Dindar diyor. Şimdi dindar olduğu söylenir ama buna puan düşürmüyor da şunlar çok puan düşürebilir. Akıncı'yı yapamam ya. Akıncı'yı yapsam aslında var ya direkt dört yüz yetmiş dokuza düşüyor. Düşmüyor lan. Bayağı da azalmış. Başarı sınırı dört yüz. Aslında Akıncı. Sadece Akıncı'yı seçsem bile olur yani. Avcıyı boş ver. Görkemli. Kapat. Good. Tamam. Köylü lideri. Aynen köylü lideriyiz. Din savaşçısı. Good. Tamam. Çalışkan, cesur, affedici, dindar, dürüst, hırslı. Dürüst olalım. dört yüz otuz dokuz. Bunu düşürmem lazım ki şu başarı. Ya bunun tek amacım şu başarı kazanmak ya. Başka bir şey değil. Başarı kazanmak için yaptırım ben bunu. Yoksa yapmam da. Gut hastalığı mecbur yapacak. Yapacak bir şey yok. Şiddetli azalma mı? Doğal korkunçluk yapacak bir şey yok. Kusura bakmasın kimse. Eğri eğri doğru doğru yani şimdi. Neyse ben köylüyü ben kendimi lider ederim. Bak oraya bir şey arttırabiliriz şimdi. Şimdi bak üç yüz otuz dokuza kaldık ya. Bu arada ne arttırabiliriz biliyor musun? Diplomasi olarak Osman Bey çok iyiydi. Aynen öyle. Şimdi ne kaldı buraya? on kaldı. Artı onluk bir şey var mı benim orada? Artı on, artı on, artı on, artı on, artı on. on beş var arkadaş ya. on yok mu ya? Ha var. Tek gözlü mü? Lan tek gözlü mek gözlü ne diyorsunuz siz ya? Allah Allah Allah. Artı on yok mu orada? Artı on, artı on, artı on, artı on, artı on. Öyle bakıyorum ama. Neyse arkadaşlar bunun sonrasında sıkıntı yok, tamam. Osmanlı Hanedanı'nı kurduk. Osman Bey'i kurduk. Hükümdarı yarattık. Ve tamamla diyeceğiz şu anda. Doğru muyum? Osman Bey'i kurduk. Osman dedik. İlk, ilk ad Osman dedik. Tamam mı? Osman Bey. Aslında Osman Bey de diyebilirim. Osman Bey diyelim. Osmanlı. Sultanlığı Türk. Şimdi Sultanlığı Türk demek ne demek? Şu ülkesi ee, Sultanlığı hükümdar yaratma. Osman mı diyeceğiz acaba? Sıfatları Türkmenler alarak. Türkler, ha bak buraya Osmanlı diyeceğiz. Buraya Türk mü diyeceğiz acaba? Dur bakayım. Şimdi nasıl çıkıyor acaba? Sultanlığı Osmanlı. Aynen öyle. Hanedanlığı şu. Sultanlığı Osmanlı, Kral Osman Bey. Ee, Kral Osman Bey Osmanlı. Aynen öyle. Yaşımız yirmi, kilomuz zayıf olsun açık ya. Osman Bey zayıftır. Böyle kilolu kalıplı bir insan sonradan kalıplanıyor. Böyle zayıf bir şey olsun. Çok şöyle diye olmasın.
Diplomasi becerilerini arttırabiliyoruz. Askeriyesini iyi, öğrenim, entrika, dövüş, idare. İdaresini iyi olsun. üç yüz doksan yedi. Bunu arttırabiliyor, arttıramıyoruz. Tamam. Güzel. Maturidiliği seçtik. Onu bunu seçtik. Kaydettik. Kaydet desem. Heh, kayıt adı. Osmanlı. Kaydedelim de ne olur ne olmaz. Bu tamamlandı. Karakteri tamamla. Yarattığınız karakteri tamamlayın. Yaratmayı bitirdiğinizde artık bu değişikliği geri alamazsınız. Oynamak istediğiniz misiniz? Ya kesinlikle benim ya. Bak Osmanlı'yı kurduk. Artık Osmanlı benim şeyim oldu. Şimdi buradan her şeyi seçebilirim. Mahmut Bey seçeceğim. Buradan Akıncı Beylerimi seçeceğim. Oo! İşte Osmanlı İmparatorluğu'nu kurduk. Bu Osmanlı devam edecek ve neler oluşturacağız göreceğiz hep beraber. Arkadaşlar bu ben burada kaydediyorum bu oyunu. İlerleyen bölümleri ilerleyen zamanlar çekeceğim. Takipte kalın. Hoşça kalın.